Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite Kreatif modundayız. Kreatif modunda ne yapacağız? Ben biraz burada açtım bir şeyler yapmaya çalıştım. Kreatif modunda yeni bir şey yapacağız. Bu ne abi? İlk evler konum arası. Burası olmaz abi. Bize bir güzel bir dünya lazım ama düz dünya da olmayacak yani. Fall Guys var. Squid Game ne alaka ya? Nice kaplumbağalar. Nice kap ne? Ben bir şey demek istemiyorum. Bak. Mesela bu düz dünya oluyor. Ama bize güzel bir dünya da lazım şimdi. Başlangıç bunlar ya bunlar başlangıç. Şunu bir yapalım. Ya da bunu yapmayalım. Daha güzel bir şey yapalım bunu. Aynen. Onayla diyelim. Şöyle olsun. Ee, şöyle olsun. Video. Video madası olsun bu. Tamam. Tamam, yaptım arkadaşlar. Şu an oldu mu oldu, tamam. Gidebiliriz. Gidebilir miyim? Tamam. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ben çok fazla şey yapmadım. Bir dakika ama. Bir şey yapmam gerekiyor. Şuradan sesleri kısalım da size rahat gelsin sesim. Müzik. Evet. Kısamıyorum ya. Çok. Heh. Ses efekti. Müzik lobi. Tamam. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar, tamam. Oh, şöyle kaydet diyelim. Tamam. Şimdi bizim böyle bir şeyimiz var. Şey ee, yapı tamam. Şu an burada yapı yapabiliyoruz. Bakalım. Oluyor mu olmuyor mu? Ee, bakalım bir. Hemen. Test ediyoruz dünyamızı. Tamam, oluyor. Gayet de güzel olur. Okey. Şimdi okey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bir M yapalım sizlerle. M. M atalım. Şöyle sizlerle M attığımızda görüyorsunuz burada bir haritamız var. Şöyle bir haritadayız. Güzel harita. Bunlar var işte. Mod falan var. Mod mesela yapı. Maksimum oyun sayısı on altıymış. Ee, herkes tek olmasın bu. beş kişi olsun. Takım boyutu dinamik. Toplam round sayısı bir. Bizim bunu yüze çıkarmamız gerekiyor. E, yani ben çıkarıyorum yüze öylesine. Şimdi bir, ben ne yapacağım?
Bir şey kurma oyunu yaparız, yapacağım. Ee, imparatorluk kurma oyunu yapacağım. Ondan dolayı yüz tur yaptım görüyorsunuz ve bu sayıda da bu sayıda ama bu sayıda istediği gibi yapmaları gerekiyor. Onu nasıl yapacağım ki? Neyse, bu sayı beş olsun. Eşleştirme ayarları. O da eşleştirme gizliliği sadece herkese açık. Takım dolması işte. Bunlar zaman aşımında oyuncu sınırından ana süresi, sıranın ana süresi beş saniye. Sıranın zaman aşımı süresi. İşte takım ayarları var. Dost, bunu zaten kapatın eğer vurmayacaksanız şeylerinizi. Takım rotasyonu devre dışı. Yani işte bunlar arkadaşlar. Bunu da minimum oyuncu sayısında yüz, yüz yapmayandan çok abartı olur. Çok abartı olur. Kısalım. Şöyle kısalım. Bakın. Minimum yirmi çok e, sayılı takım olacağı için bunun kırk yapıyorum. Yani çok oynanmaz ama olacak ya kırk kişi. Aynen. kırk. Zaman aşımdan falan filan falan filan. Bunları ben yapacağım. Oyuna şeyler falan da ekleyeceğim. Maden falan da ekleyeceğim. Yer altında maden olacak düşünün yani. Oradan işte eşya yapacaksınız, kasılacaksınız da evet, evet ben uğraşacağım. Ka kareye hizalama falan filan var burada. Yapayım, nesne olarak kullanırım. Bu ne şimdi? Bunu ne işe yarıyor? Etkinleştirdiğini veya galeri yerleştirirken kareye hizalanmış yapı parçaları nesneler gibi hareket ettirilebilir. Nesneler tuzakları ve oyuncu yapıları desteklemez. Zaten nesne olan yapıları etkilemez. Hı, anlamadım, dur. Bunu o zaman bilmiyorum ki ya. Oyun çekilme diyor. Bu ne lan? Telefon aracını kuşan. İşte bunlar da böyle. Buradan içerik kısmından da bir şey yapabiliyoruz. İçerik kısmından burada binalar, eşyalar falan filan falan filan. Nesneler var. Nesnelerden de bir şey yapabilirsiniz. Burada tümünü göster. İşte burada arkadaşlar doğaya yapacağım. Doğadan bir şey çağı ekleriz. Buzul çağı. Ne bileyim bir şeyler ekleriz işte ama. <laughs> Bu ne görselleştirici. Doğal çalı galerisi falan filan. Böyle burada dağ yok mu ya? Bu ne? Tepe aracın şeyi. Bu ne şimdi? Hemen yerleştirelim. Bu ne şimdi?
Bir nesne doğru niş, nişan al, bir herhangi bir yuvaya butonu kopyala, nesne kopyala. Olmuyor ki. Ha, evet, evet, bu da önemli, durun. Dur. Ya. Hmm, bir dakika. Buradan bazı bak, bakın burada şey de var. Size şey de geliyor böyle. İyi oluyor. Onu bitir diyelim hızlıca. Allah, klavye kayıyordu. Klavyem ölüyordu. Bunu şöyle yapsana ya. Niye olmuyor neyse. Bakın. Ee, evet şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Mesela buraya insanlar yapıyı oluşturabilsinler. Ama lütfen bekle diyor. Bekliyoruz. İnşallah gelecek. F atalım dur. Bir tane birisi o da benim dedim. <clears throat> Şimdi ben bunu eğer yapabilirsem tamam. Bu nesneyi böyle koydum bakın. Bununla bir bir şeyler yapabiliriz bakın. Cephe. <laughs> Bunun şeyini de ayarlayabiliriz. Ne diyor? Şey, uçuş hızı, düşme, çarpışma, kopyalarla çarpıştır, kare hizalama on altı. Bu ne şimdi? Ha. O on altıda kalsın bu o zaman. Bu on altıda kalsın abi. Yapı nesne olarak kullanın işte. Evet, bu da böyle işte arkadaşlar. Ben burada bir şeyler yapacağım. sekiz dakika olmuş bu arada. Ne ara oldu? Neyse. Şimdi ben bunu şöyle bak, bunu alıp buradan kopyalayabilirsiniz. Dur, niye kopyalamıyorum? Heh. Bak bunu böyle kopyaladınız arkadaşlar, değil mi? Bakın. Ee, va yapı eşleştirme ayarları, takım ayarları işte. Yapıdan maksimum oyuncu sayısı. Niye yapı onu? Biz bunu yirmi dörde çıkarttık ya, takımla takım boyutu, toplam round sayısı falan filan. Dünya dost dost vahşi hayvan evcilleştirme muhafız iş, işe alımı sınırı. Muhafız işe alımı sınırını sadece üçmüş, tamam. Araçlar, araç ne yazar var? Toplama.
Saati, kamera filtresi, ışık barları, ışık, ışık rengi falan filan var burada. Ee, Cahit grubuma geldi benim. Cahit'in ne işi var? Neyse. Cahit neyse. Bak. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Tamam mı? Bir dakika, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere böyle burada şeyler yapmayı başardık. Oluşturmayı başardık. Şunu biraz yukarı alacağım. Hı. Ya bak bu, bu da abi sıçacağım ha. Hadi. Ya bu da kapanmaması. Ben başka bir yerdeyim. Şey çok küçük. Şey şu yandaki yazıları ben mesela hiç göremiyorum. Mesela bunları nasıl bak C ile işte bunları böyle bir şeyler yapıp bakın mesela F yaptım. Mesela R yapınca böyle ne oluyor lan? Neyse. Abi kimleri sokuyor benim grubuma ya? Neyse. Bakın. Ben bir şey yaptım mı şimdi anlamadım. Bunu bir ne yapalım bunu bir? Ee, olmuyor. Tamam olmuş. Okey. Bunu biraz daha şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Büyütemiyoruz. Bunların da bu arada ağaç falan toplaması gerekiyor. Yani ağaç falan toplayacaklar. Ama bunlar sadece böyle şey zaten. Ee, örnek amaçlı video yaptık. Örnek amaçlı, örnek amaçlı. Aynen. Bu da mesela ağaçlar falan var da. Ben niye her yere spam koydum ya? Neyse ben bunları silerim dur. Bu arada niyeyse silme yok oyunda. Silme yok. Basılı tut. Neyi basılı tutunca ya? Zaten şey. Klavyede şu an yapıyorum da olmuyor. Ha, nasıl sildim ben onu ya? Neyse. Abi şunu alıp silemiyorum galiba. Silemiyoruz neyse arkadaşlar. Mesela bakın. Buralara işte koruma falan yapabilmesi için aşağısına maden ekleniyor. Bir dakika. M, M nereden oluyordu kapalı falan filan. Tamam, yaptım. Bunların buradan aşağı geçmesi gerekiyor. Ben bu aşağıda nasıl olacak da yapacağım. O var. Bakın bunlara mesela eşyalar inmiyor. Nesneler inmiyor. Nasıl yapacağım? Ne, bir, hiçbir fikrim yok. Heh.
Uç uçuz falan filan işte. Aşağı uç, shift dokuz uçtan çık. Kreatif hızlı menü. Hızlı menüden bir şeyler alalım. Hızlı menüye girelim. Buradan ne dur, şuradan alacağız. Ee, nereden de o? Ha, buradan. Buradan dünyaya başla işte. Buradan değil olur. Mod yapı. Yap. Niye yapamıyorum ya? İsimlik. İşte burada da yapacağımız ayarlar var. Düzenleme modu falan var. O da düzenleme kopyala izni falan filan. Bunları daha sonra ben geleceğim. Biraz daha öğrenip biraz daha ayar ara. Ayar ara. Bekle. Bir dakika arkadaşlar. Dünyaya gelip burada niye şeyler yok? Az önce var ha. Burada vardır. Kalkan ne lan? Ha kalk. Azami kalkan. Kalkan yenilenme falan filan işte var. Kalkanlar var. Bunların acaba bir şey mi yapsam? Mesela bir daha öldükleri zaman oraya şey yapmasalar mı acaba? Gelemeseler mi? Yok abi. Onu, onu yapamam ben ya. Yaparım da. Tamam. Şöyle çevreyi kır. Evet. Oyuncu yapımı aşağı yapı. Tamam. İnşa modu. Oğlum nerede ki bu? Dünya. Karakter dış ışığı yok. Işık rengi. Işık bar. Kamera filtresi. Oda saati. Burada neyi yanlış yanlış diyorum. Harita ekranında ne görüyor? Son işlem sekme. Bunu daha büyük bir yer vardır elbette ki. Ben o madenleri asıl nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Medya. Ee, mod yapı. Etkinlik mi menüsü ne abi? Bir dakika. E- etkinlik menüsü ne? Buradan etkinlik yapabiliyor muyum mesela? Etkinlik yazsam buraya. Sal, neyse ben buraya bir şey yazayım da. Daha sonra bir etkinlik bulurum abi. Etkinlik menüsüne mesela tıklayın, sonra filtre mesela. A Z var. Z A var. İşte öyle şeyler var. Ama ben varsa ne yapacağım tabii ki de. Ara falan. Sonra izinler. Hatta düzenleme ve kopyalama izni. Özel. Yapı. Maksimum oyuncu sayısı yirmi dört. Takımlı beş. İşte bunları zaten siz de ayarlamıştık biliyorsunuz.
Aa, heh. Buradan nesneler diyelim ya. Geri diyelim. Heh, aynen. Buradan bir şey bulalım. Çorak arazi gibi bir şey bulalım. Nesne sadece doğa, sadece doğa. Aynen. Bu ne? Element kütle. Parça şekil. Şekil ne mesela? Ha. Düz bir aslında dünya bulsak çok iyi olur mesela. Düz, anladın mı? Bu ne şimdi? Bu ne? Bir yüzeye çıkalım. Yüzeye bunu üçe şöyle sıfırlı tam. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Abi üç desem neden oluyorsun? üç niye demiyor? Ya. üç niye de demiyor abi? üç niye demiyorsun kardeşim? üç üç kardeş üç. Mesela ben bunu Minecraft'ta yapsam daha kolay olur değil mi arkadaşlar? üç abim. Tamam. Niye yapamıyorum? Oo. Hem bak bu işime yarar bu arada bakın. Mesela buraya bir imparatorluk kurma oyunu yapılır mesela bak. Şu an bu dağların üstünde ben buralara biraz ama buraları biraz düzenlememiz gerekiyor. O da var bakın. Onu yaparız abi. Şurada sınır var. Bak. Buraya bir tane daha indirsem ne olur mesela? Koydum mu şimdi? Ha, taşları kopyalayabilirim mesela bakın. Zaten onu göstermiştim size değil mi? Buraya bir tane taş koyayım mesela. Kopyaladım. Gördünüz mü orada artık o. Taş var orada artık. Böyle koyuyorum bakın. Gördünüz mü? Bu iş, inşa alanında bu iş, işinize çok yarar bu arada. Böyle koyarsınız abi. Ne güzel hayat abi değil mi? Sakın şuralara girmeyin vallahi ölürsünüz, geberirsiniz. Şöyle. Mesela buraya bir artık imparatorluk kuracağını sanmıyorum. Bu maden, bunların üstüne mesela alta taşlar ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebiliyoruz lan. Oo. O zaman maden işi kolay olabilir. Ama şimdi o maden işini ben buradan bir şey açmam gerekiyor. Delik açmam gerekiyor. Onu nasıl yapacağım peki? Yapamayacağım. <laughs> Dur bakayım şimdi. Ben ama koyamıyor muyum ya buraya? Alta ineceğim doğru lan. Alta koyamıyorsak alta koyabiliyoruz bakın. Bakın böyle koyabilirim ben buraya. Değil mi? Oo. Oo. Güzel. Ben bunlarla böyle maden yapabilirim buraya. Bunu kopyalayalım. Buradan bir tane oluşturalım. Aynen.
Aynen. Ben ama madenler işte sıkıntı olacak. Madenleri bir yerden mi toplasalar? Böyle buranın burası sınır da başka bir dünya açıp onunla kopyalasam mesela. Lan ne oluyor ya? Mesela bakın. Hoppa. Bitti. Bu kadar. Şimdi bir diyelim. Bir diyelim. Bir de yok. Gider misin kardeşim? Bir de. Heh, bir. Bir attı şimdi arkadaşlar. Burada birkaç şey koyduk ama koyduk ama. Şimdi bakın bir de buralara küpler eklesek bak. Dağ falan yapacağız. Burada dağ var mı onu bilmiyorum. O sıkıntı. M diyelim, M atalım. Ah, cihazlar. İşte bu ne? Dalış bölgesi, ışınlayıcı, bariyerci, hasar bölgesi, oyuncu hareketi, darbe yastığı, bölge, birinci şey, şey, ee, silahlar. Şurada silahlar gördüm abi. Şurada silahlar görmüştüm ben. Nerede o var mı? Aynen. Oo. Şu an diyelim. Bakın. Ya ben bunu kopyalayamam. Çünkü bu, bunu ben yapmadım. Anladınız mı? Anladığınızı artık şey varsayıyorum. Ee, diğer iki bölüm gelmesini istiyorsanız like atın. Bu ne? Diğer iki bölüm gelmesini istiyorsanız like atın. Şöyle. Bunu da böyle koysak fena olmaz arkadaşlar, değil mi? Bakın. Çok da güzel durdu. Bu sefer burası bak, burada böyle bir şey yapabilirsiniz bu araya. Buraya böyle kaya yeri yapabilirsiniz buraya. Bunu yapın bence. Güzel olur. Yani güzel bir oyun modu çıkarabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Fortnite'de Fortnite'da güzel bir oyun modu çıkar abi ben. Ben öyle e, fark ettim bir anda. Şey, e, şey yapamıyorum demek ki. E, bir tane bulamıyorum demek ki. Ben de kendim çıkarayım, Allah Allah, değil mi abi? Ben de kendim çıkararak yapalım. Yaparım. Dedim ben şu an yapıyorum. Ya aslında yapamıyorum da yani. Yayınlanma şeyi yok. Evet şöyle. Bakın çok güzeldi. Burası durdu. Burası artık şey yeri. Dağ yeri böyle. Bu ama bunu işte büyütemezsiniz. Bir noktadan sonra büyütmenizi engellerler. Yani zaten büyütülmüyor diye biliyorum ama. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.